Merhaba hanımlar, Zehra'nın El Emeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Zile de basarsanız paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Bugün sizlere bu güzel modelin yapımını anlatacağım hanımlar. Kahverengi ipimizle başlıyoruz hanımlar. Yaptığımız, önceden hazırladığımız kök, kökümüzün içine zürafamızı, üç tane zürafa yapıyoruz hanımlar. Birinci zürafamızı yaptık. İkinciyi yaptık. Üçüncüyü de yaptık hanımlar. Şimdi kenar kısmına geliyoruz. Kenardaki zürafamızın içine batıyoruz. Aynı zürafamızın içine tekrardan batıyoruz hanımlar. Yanındaki zürafamızın içine batıyoruz. Ve diğer zürafamızın içine batıyoruz. Şu şekilde. Şimdi aynı zürafamızın içine tekrardan batıyoruz. Artırma işlemi yapmış oluyoruz kenar kısımlarımızda. Kenar kısmımıza geliyoruz. Burası altı tane zürafa olana kadar yapacağız hanımlar. Yine aynı zürafamızın içine tekrar batıyoruz. Artırma işlemi yapıyoruz. Yanındaki zürafamızın içine batıyoruz. Diğer zürafamıza ve son zürafamıza batıyoruz. Evet. Son zürafamızın içine tekrardan batıyoruz hanımlar. Artırma işlemi yapıyoruz. Yine kenar kısmımıza geliyoruz. Bu şekilde burayı altı zürafa olana kadar yapıyoruz hanımlar. Evet hanımlar, altı tane zürafa yaptık. Yine kenar kısmımıza geliyoruz. Aynı zürafamızın içine tekrar batıyoruz. Buraya bir pırpır yapıyoruz hanımlar. Çok büyük olmasın. Çok da küçük olmasın. Şu şekilde bir pırpır yaptık. Yanındaki zürafamıza batıyoruz. Diğer yanındaki bu şekilde kenara kadar zürafalarımızı yapıyoruz hanımlar.
Evet. Kenar kısmımıza kadar zürafalarımızı yapıyoruz. Kenara geldik hanımlar. Burada artırma işlemi yapmayacağız. Bir kere battık son zürafamızın içine. Yine kenar, diğer kenar kısmımıza geliyoruz. Pırpırımızın yanına bir üst sıraya geçtik. Buraya bir pırpır yapıyoruz yine. Yanındaki zürafamıza batıyoruz. Diğer zürafamız. Bu şekilde zürafalarımızı yapıyoruz. Evet. Yine kenar kısmımıza geliyoruz. Bir pırpır yapıyoruz aynı zürafamızın içine. Bu şekilde eksilterek bir tane pırpır kalana kadar yukarıda yapıyoruz hanımlar. Evet hanımlar, bir tane pırpır kalana kadar son pırpırımıza kadar yaptık. Şimdi kenarına geliyoruz hanımlar. Birer tane iğne iğne buralara pırpırlarımızı yapacağız hanımlar. Şimdi bir aşağıdaki zürafamızın içine batıyoruz. Şu şekilde. Buraya bir pırpır yapıyoruz. Bir aşağıdaki zürafamızın içine batıyoruz. Buraya da bir pırpır yaptık. Bir aşağıdaki pırpırımızı yaptık. Son pırpırımızı yapıyoruz hanımlar. Şu şekilde. Pardon, bir tane daha yapacağız hanımlar. Evet, son pırpırımızı da yaptık. Diğer yapraklarımı da tamamlayayım, döneyim hanımlar. Evet hanımlar, yapraklarımızı tamamladık şu şekilde. Şimdi çiçeğimizin damarlarını yapacağız beyaz krem rengi ipimizle. Yaprağımızın şu şekilde tam ortadan düğümümü yaptım hanımlar. Şimdi tam yukarıdaki pırpırımızın en üstteki pırpırımızın içine batıyoruz. Altındaki zürafaya batıyoruz hanımlar, şurasına. Çiçeğimizin damarlarını yapıyoruz. Şimdi halkamız, yuvarlağımızın içinden tekrardan çıkıyoruz. Aynı şekilde bir aşağıdaki zürafamızın içine batacağız.
Evet. Şimdi yine halkamızın içinden çıkıyoruz. Şimdi yine aynı bir aşağıdaki zürafamızın içine batıyoruz. Bu şekilde damar kısımlarını yapıyoruz çiçeğimizin. Yine halkamızın içinden geçiriyoruz. Bir aşağıdaki zürafamıza batıyoruz. Yine halkamızın içinden geçiriyoruz. Bir aşağıdakine batıyoruz. Evet. Yine halkamızın içinden geçiriyoruz. Ve son zürafamızın içine batıyoruz. Evet. Bu şekilde diğer yapraklarımızın da damarlarını yapayım döneyim hanımlar. Evet hanımlar, damarlarımızı yaptık. Şimdi çiçeğimizin bu pırpırlarını yapacağız hanımlar. Ortadaki pırpırlarını. Şu şekilde çiçeğimizi katlıyoruz. Ortadaki zürafamızın içine düğümümüzü bağladım hanımlar. Sarı ipimizle beş tane pırpır yapıyoruz hanımlar buraya. Çok küçük olmasın pırpırımız. Biraz büyük pırpır yapıyoruz hanımlar buraya. Birinci pırpırımızı yaptık. İkinci pırpırımızı yaptık. Üçüncü pırpırımızı yaptık. Dördüncü pırpırımızı yaptık. Ve son pırpırımızı yaptık hanımlar. Şu şekilde ipimizi kesiyoruz. Çiçeğimizi düzeltiyoruz hanımlar. Evet. Çiçeğimizi tamamladık. Şöyle çok güzel bir model oldu hanımlar. İnşallah siz de beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın hanımlar. Allah'a emanet olun.